Ben aslında nasıl hissedeceğimi hiç bilmiyorum.
Kime kızacağım bilmiyorum. Kime sarılacağım onu da bilmiyorum.
Artık hiçbir şeyden emin değilim.
Bana unutacaksın diyorlar Saydam. Zaide'yi unutacaksın diyorlar.
Kim ne demişse halt etmiş. Ben sana kendimi unutturmayacağım.
Yeni bölümde Asuman yaşadığı stres ve sağlık sorunları nedeniyle büyük bir çıkmaza giriyor. Bebeğini kaybetme korkusuyla evden ayrılma kararı alıyor. Valizini toplayıp kapıya yönelen Asuman bu ayrılığın geri dönülmez bir noktaya gelip gelmeyeceği konusunda kesin bir duruş sergiliyor. Ramazan ise bu durumu kabullenmekte zorlanıyor. Taner ne yaptığını bilmez bir şekilde Yeliz ile görüşmeye devam ediyor. Bu durum Selma'nın sabrını tamamen tüketiyor. Selma Taner'in hareketlerinden dolayı büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor ve ilişkilerinde geri dönülemez bir noktaya geliniyor. Hapisten çıkan Sefer için Gederli halkı büyük bir kutlama hazırlıyor. Pilavlar dağıtılıyor. Sefer'in yeni başlangıcı tüm köyde sevinçle karşılanıyor. Ancak Sefer'in kalbinde artık bambaşka bir isim var: Kiraz. Sefer yaşadığı acılardan sıyrılarak yeni bir yol çiziyor. Sefer Zahide'yi unutamasa da artık hayatına devam etmesi gerektiğinin farkına varıyor ve Kiraz ile yeni bir hayata adım atıyor. Fidan'ın desteğiyle Behçet okuma yazma öğrenmeye başlıyor. Hayatındaki bu değişim onun için yepyeni bir başlangıcın kapısını aralıyor. Fidan'ın Behçet'e olan desteği aralarındaki bağı daha da güçlendiriyor. Gönül Dağı yeni bölümü aşk, ayrılık ve yeni başlangıçlarla dolu bir bölüm olarak ekrana gelecek. Asuman'ın evden ayrılışı, Taner'in Selma ile arasındaki büyük kriz ve Sefer'in yeni hayatı dizinin bu haftaki en dikkat çeken gelişmeleri arasında yer alacak. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Çünkü beğenileriniz bizim için çok değerli. Şimdilik hoşça kalın.